Bildiğiniz üzere bir çekilişimiz vardı. Onun sonuçları açıklandı. O çekilişimizin kazananları burada. Kazanan arkadaşlar yorumlara yazarsa çok seviniriz. Aynı zamanda hesabınızı kontrol etmeyi unutmayın. Çünkü kodlar hesabınıza geliyor. Şimdi bitti mi? Tabii ki bitmedi. Yeni bir çekilişimiz var. Aynı zamanda yan tarafta gördüğünüz yeni seti 3 kişiye verdiğimiz bu çekilişe katılmayı da unutmayın. Tek bir şartımız var. O da aşağıdaki açıklamalara bıraktığım linkten siteye kaydolmanız, ardından çekilişe katılmanız. Bakın şansınız azken, oranlar fazlayken katılın. İleride aman diyeyim ünlü olurum, oranınız düşer yani. Sonra niye çıkmıyor demeyin. Sizi bekliyorum, hemen bir kaydolun gelin. Sonra devam edelim. Umarım sana çıkar. Bol bol da öpüyorum. Videoya devam edelim. Bildiğiniz üzere yeni sezon geldi. Yeni sezon maçlarımızı atmaya başladık ama her yeni sezonda immoya çıkma serimiz sıfırlanıyor bildiğiniz üzere. Çünkü ranklar geriye atılıyor. Ben de herhangi bir sezon daha immoya çıkamadığım için
Bunu da söyleyeyim. Benim de kendime göre bir hayalim var.
benim için pek bir şey fark etmiyor açıkçası.
Benim de kendime göre bazı rüyalarım, hülyalarım, hayallerim var.
Neyse ki çok düşük atmadı beni. Şu an dia 2'yiz yani. <laughs> Olduğumuz yerdeyiz aslında. Evet, Pearl gibi bir map'te Chamber tabii ki. Tabii ki. Entry oynamak istiyorum ya. Bu oyunda bir tane el kaybedince oyunu direkt böyle bilgisayarla beraber kaldırıp atasım geliyor. Yani oynayasım falan kaçıyor direkt. O mentaliteden çıkmam lazım. Yani bir sonraki maça kendimi hazırlayamıyorum. Bir süre ara vermem lazım. Böyle bir 5-10 dakika falan. O sırada da soğuyor insan. Biz agresif oynayacağız galiba.
One enemy remaining. Flawless.
Sen çok iyisin lan.
Eline sağlık
Harbi helal lan.
Ne demek lan? Jett çok iyisin Jett.
Sen de.
Allah razı olsun. Nasıl bait attım ama?
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
Harikasın.
Biliyorum.
Artınız boş ya.
One down. Spike down.
96 Jett, 96 çık vur Jett.
Bekle geliyorum sana dur.
Geri çıktılar galiba Reyna.
Enemy remaining. Spike down mid.
Helal, elinize sağlık.
Aa.
Aa koşuyor.
Cover going out. Stealing sight.
Blocking sight. Party's over.
Geldim dur.
111 chamber.
Ya bir tane art var.
Plant.
İkisi de orada.
One enemy remaining.
Diğeri de orada.
Last player.
Kanka kördüm.
Last player standing.
Kanka. Oğlum söylesene kör olduğunu. Niye oturtuyorsun beni o zaman ya?
Kafanız hiç basmıyor oğlum sizin ya.
What's another death?
Kime ne anlatıyoruz diyorum bazen.
Yine aptal aptal eller veriyoruz ya.
Spike down A.
Solda olabilir.
Evet.
Solda lan.
Chamber solda oturmuş, çıkıp vursana.
Solda adam.
Enemy remaining.
Chamber mid.
Spike down A.
Elinde.
Thrifty.
Helal.
Helal.
<clears throat> B var.
Döndüm ama ben.
Smoke geldi B'ye. Çok kötü trap ya. Var ya, yemeyecek adam.
Yalanını senin o.
You had your fun. My turn.
Mid geliyor.
One enemy remaining.
Aa, kurşunum yok, kurşunum yok.
Last player standing. 30 seconds left.
Helal.
Buraya <clears throat> smoke attı yine.
Spike down B. One enemy remaining.
O mid olabilir gene. Ha, oradan mıymış?
Hayır, burada. Helal.
Hayır çocuğu B'de. İçeride hala.
Oops. One enemy remaining.
Solu yapamayım.
I got the spike.
Yakın yakın.
Last player.
Beyler ben bir canım.
Art.
Ben bir canım.
Mid var.
Arkası, şey arkası var.
Mid var reis.
La side'da bir tane.
Gördüm.
One enemy remaining.
Art.
Mid oyun tamam mı?
Art art. Shift başlayıp mid'den B yapabiliriz. Hiç yapmadık.
Mid'den B'ye o kadar çok gittik ki iki kişi falan tutuyorlar bazen.
Aa öyle mi?
Düşürdüm kanka, devam edin siz. Chamber sağın geldi.
Bekle normal.
Çaldım.
Elbow lan galiba. Yok.
Arka arka.
Arka mı?
Koşarken bir anda bıraktı.
Hele.
Flawless.
Hele.
GG.
Elinize sağlık.
Abi her şey için teşekkür ederim. Ben teşekkür ettim kardeşim. Vallahi.
Sürekli böyle bir win bir lose olursa ben yani hiçbir yere gidemeyiz, haberiniz olsun. Bir seneye immo olunur.